Merhabalar sevgili takipçilerim. Bir Demet Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balıksırtı nasıl örülür bu örgü modelini öreceğiz. Hemen şurada daha önceden ben sizler için on altı ilmekle çalıştığım bir e, balık sırtımız var. Bunu yakından inceleyelim. E, örülüşü nasıl oluyor bunu hep birlikte bu çalışmayı yapalım. Hemen dönelim arka yönüne. Evet, arka yönü de böyle bir model bu şekilde duruyor. E, bu örgümüz e, güzel bir çalışmadır. E, erkek hırkalarında e, ceket şeklinde kalıp gibi duran bir örgüdür. E, battaniyelerde, kırlentlerde, e, çocuk modellerinde, yetişkinlerde, her yerde bu modeli rahatlıkla kullanabiliriz. Sıkı bir dokumadır. Biz bunun ipi ince olsa bile kalın şiş kullanırsak daha şık bir görünüm elde ederiz. Yani bu örgümüz sıkı kalıp gibi durduğu için şişlerimizi biraz daha kalın kullanmamız daha iyi olacaktır. Şimdi hep beraber balık sırtımız nasıl örülür bunu öğrenelim. Hemen bunu şöyle bırakıyorum. Hemen şurada on altı ilmek attım. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Muhakkak çift sayı olması gerekiyor. Tek sayı olursa balık sırtımız oluşmaz, örgümüz yanlış olur. O nedenden dolayı bizler çift sayı atarak örgü modelimize başlayacağız. Hemen önceden attığım on altı ilmeğimin üzerine hemen örgümüzü koyuyoruz. Şimdi burada örgümüz, evet, çift alarak örgümü, çift ilmeğimi alarak hemen örgümün modeline başlıyorum. İkisini birlikte alıyorum fakat diğer ilmeğimi bu şekilde bırakıyorum. Tekrar ikisini beraber alıyorum. Diğer ilmeğimi boşa bırakıyorum. İkisini tekrar beraber alıyorum. Tekrar bunu boşta bırakıyorum. Bu örgümüzün ön yüzü olarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Hemen ikisini beraber alıyorum. İlk sıramız biraz sizi zorlayabilir ama daha sonra örgümüz kolayca ilerleyecektir arkadaşlar. Hemen ikisini beraber aldım, tekini bıraktım. Böyle devam edelim.
Evet, son iki ilmeğim kaldı. İkisini beraber alıyorum ve tekrar tekini bırakıp diğerini tek olarak örüyorum. Tekrar dönelim. Evet, örgümüzün arka yönündeyiz. Yine ikisini beraber alarak e, muhakkak şuradan almamız gerekiyor. Şu iki ilmeği beraber şöyle gelelim. Evet, ipimizi de <laughs> güzel seçmemiz gerekiyor. Eğer naylon karışımı olursa sıkıntı olabiliyor. Ee, hemen ne yapıyorum? Ters örgüme geçiyorum. Ne yapıyorum? Tekrar öndeki ilmeğimi boşta bırakıyorum. Ve bu şekilde tersimi örüyorum. Diğerini bırakıyorum. Evet. Ne yapıyorum? Diğerini bırakıyorum. Bu örgümüzde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. İlmeğim kaçarsa ne olur diye düşünmeyin. Hemen kolayca ilmek alınıyor. Hiç sıkıntı olmayacaktır. Çünkü arada ben de gördüğünüz gibi kaçırıyorum. Hatta özellikle kaçırdım. Nasıl alacağınızı düşünmeyin. Bakın tekrar buradan aldım. Hani ilmeğim kaçarsa ne olur diye düşünmeyin.
Pardon. Evet. Son iki ilmeğim kala ne yapıyorduk? İkisini beraber alıyoruz. Tekrar bırakıyorum tekini. Ne yapıyorum? Bunu örüyorum. Evet, örgümüzün arka yönü yavaş yavaş çıkmaya başladı. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz. İkisini birlikte alıyoruz. İkisini beraber alıyoruz, bırakıyoruz. Pardon, burada ben şöyle tekrar göstermek istiyorum burayı. Şöyle yapalım. Evet. Ne yapıyoruz? İkisini beraber alıyoruz ve bırakıyorum. İkisini beraber alıyorum ve tekini bırakıyorum. İkisini beraber alıyorum. Tekini bırakıyorum. Bu şekilde örgümüzün düz yönünü devam ediyoruz. Düz olarak devam ediyoruz. Biraz hızlı bir şekilde gideceğim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Vakitler değerlidir, kıymetlidir. O yüzden ben de hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet. İkisini beraber aldım ve sonunu tekrardan bu şekilde aldım. Evet. Örgümüz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ve arka, arka yönündeyiz. İkisini beraber alıp evet, bunu bırakıyorum. İkisini beraber alıyorum, diğerini bırakıyorum.
Evet, balık sırtımızı hep beraber ne yaptık? Örmüş olduk. Ee, tekrarlamak istiyorum ben bunu sizlere. Mutlaka e, kalın şiş kullanalım. İpimiz ince olsa bile biz kalın şiş kullanalım. Bu örgümüz kalın şişlerle çok daha muntazam ve modern gözükecektir. Bütün modellerde de bu şekilde uygularsanız, çalışmalarınızı yaparsanız çok daha güzel olacağından emin olun. Evet. Diğerine de bakalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.